Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Beğenip takip etmeyi unutmayın. Bakın, sübye denilen canlı bu. Biraz daha büyüdüğü zaman böyle oluyor. Avını şu uzattığı kollarıyla yakalıyor. Az daha büyüyünce böyle oluyor. Ama böylesi nadir oluyor. Bakın, bu da bir sübye. Bunun kolları falan biraz büyükçe.
O en büyüğünün şeyini ayırma, olmadı ondan 10 numaranın şeylerini yemleriz Gökmen.
Evet.
Var ya o büyük olanı.
Tamam abi.
Ahtapot gibi o gene yaban gitmesini yemleriz onu. Yaparsın ki.
Bu da ağzı. Şu gördüğünüzde dişleri. Biz buna balıkçılar arasında tospa diyoruz. Bu artık sübyeliği aşmış bir tospa olmuş. Büyüklüğünü şöyle tarif edeyim. Benim karışım 22 santim. Şöyle vücudu 22 santimden büyük. Kolları 1 2 karış. Hatta zorlasan 2,5'a bile gelir de zorlamayayım o kadar. Bu mesafeden avını tutuyor, çekiyor. Bunlarla sarıyor. Buradan da yiyor.